Evet sevgili Fuarın Medyası izleyicileri, İFM'de düzenlenen İstanbul Mobilya Fuarı'nda şimdi de Berton firma yetkilisi Şevket Uyar'la birlikteyiz. Şevket Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Hoş geldiniz.
Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Berton olarak sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Berton aslında son 5 yıldır metal mobilya sektöründe faaliyet gösteren bir firma.
Hı hı.
Fakat alüminyum bahçe mobilyalarına girme süreci çok yeni. Son bir yıldır sektördeyiz. Dolayısıyla bu da bizim ilk fuar denememiz.
Aa, süper.
İnşallah hayırlısı olur diye düşünüyoruz.
Hayırlısı olacak. Tabii biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. Bir de işin içine mobilya girince daha da önem arz ediyor.
Evet. Evet.
Bu işin incelikleri nelerdir peki?
Bu işin incelikleri tabii ki kalite. Biz kaliteden ödün vermek istemiyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla kullandığımız ham maddeler konusunda çok seçiciyiz. Her şeyin en iyisini, en kalitelisini kullanmak konusunda hassasiyetimiz var tabii ki.
Hı hı.
Tabii ki işçilik de çok önemli. İşçilikteki hata paylarını minimize edebilmek adına ciddi bir yatırım yaptık makine, ekipman anlamında.
Süper.
Dolayısıyla ürettiğimiz şeyi en iyi şekilde üretmek hedefimiz. Bu doğrultuda da çalışıyoruz. Ar-Ge'ye önem veriyoruz. Ciddi bir tasarım ekibi, evet, çok önemli.
Evet, bunun Ar-Ge çalışması çok önemli oluyor. Çok da uzun sürüyor aslında, bu tasarımları burada görüyoruz ama her sene de güzel güzel ürünler aslında çıkartıyorsunuz.
Tabii. Evet. Evet, yani çok ciddi bir tasarım ekibimiz var. Sağ olsunlar, canla başla çalışıyorlar. Tabii bu sektörde sürekli kendinizi yenilemeniz gerekiyor.
Tabii.
Dolayısıyla biz de bu anlamda elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Süper. Tabii başarı tek başına olmuyor. Profesyonel bir ekip de var arkada.
Evet, evet.
Toplam kaç kişilik bir ekibiniz var?
Şu anda 100 kişiyle üretim yapıyoruz ama şöyle söyleyeyim, bunlardan yaklaşık 35 kişi beyaz yaka diye tabir ettiğimiz üretimde olmayıp da idari binada olup yani Ar-Ge sürecini ve tasarım sürecini yürüten arkadaşlar.
Hı hı. Süper. Yani 35 tane beyin aslında Berton için çalışmalarını sürdürüyorlar.
Evet, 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 aynen.
Peki fuarınız nasıl geçiyor? Oldukça yoğun gözüküyordunuz bugün.
Fuar bugün ikinci günümüz.
Evet.
Düne göre daha hareketli ve önümüzdeki günlerde daha hareketli olacağını düşünüyoruz. Bu biliyorsunuz Türkiye için çok önemli bir fuar.
Evet.
Dolayısıyla biz de burada yerimizi aldık. Bekliyoruz.
Süper. Tabii birçok bu sektörden firmalar var.
Evet.
Berton olarak sizleri diğerlerinden ayıran temel özellik sizlere göre nedir?
Şöyle söyleyeyim, aslında Herkesin farklı bir konsepti var.
Tabii ki.
Sonuçta bu mobilya işi zevk işidir. Biz yani ciddi bir pazar araştırması yapıp hani ne tür tasarımlar yapabiliriz?
Hı hı.
Pazar neyi kabul edebilir? Tabii ki sadece iç pazarı da düşünmedik. Amerika'yı ve Avrupa pazarını önemsiyoruz biz. Bu anlamda hani koşabilecek ürünleri üretmeye çalıştık. Bizim rakiplerimiz demeyelim, hani paydaşlarımız mı deriz artık, onlar da evet, yani kimse bu sektörde, evet, herkes evet, herkes bu millet, bu vatan için çalışıyor.
Evet, genel olarak yani herkes bu sektörde zaten, herkese mükemmel bir saygısı var gerçekten herkesin birbirine. Evet.
Dolayısıyla katkı sunan herkesten Allah razı olsun. Biz de katkı sunmak adına elimizden geleni yapıyoruz. Tabii biz fiyat odaklı çalışmıyoruz, çok açık söyleyeyim.
Hı hı.
Bizim odağımız kalite. Bu anlamda da dediğim gibi işçilik olsun, kullandığımız malzeme olsun, üretim prosesi olsun, en iyisini yapmak hedefimiz.
Hı hı. Peki talep doğrultusunda özel projelerde yer alıyor musunuz? Tasarım projeler veya...
Eğer adetli olursa tabii ki seve seve, çünkü söylediğim gibi bizim çok önemli bir Ar-Ge ve Ürge ekibimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hani adetli özel tasarım ve projelerde de varız tabii ki.
Süper. Buradan da bahsetmiş olalım. Peki siz de iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim veya sosyal medya hesaplarınızı söyler misiniz?
Evet. Evet. Berton Outdoor sosyal medya hesaplarımız bertonoutdoor.com.tr'de
Hı hı. Hı hı. Web siteniz.
web sitemiz.
Oradan tüm detayları görüntüleyebiliyorlar.
Evet, tüm detayları görüntüleyebilir.
Peki lokasyon olarak nerede Berton?
Kayseri'de üretim yapıyoruz.
Ha, Kayseri'desiniz.
Şirket merkezimiz İstanbul'da ama üretim
Yeriniz Kayseri'de.
yerimiz Kayseri.
Birçok Kayseri firması da zaten şu an burada sizin gibi.
Evet, evet, evet.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Hem Kayseri halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Umuyorum uzun yıllar boyunca isminiz ön planda hizmet verirsiniz.
İnşallah, inşallah.
Çok teşekkür ederim. İyi fuarlar dilerim.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ ol.